Hukuk alanı, toplum düzenini sağlayan ve bireyler arasındaki ilişkileri düzenleyen en önemli disiplin. Bu alanda çalışmalar yapan birçok hukukçuyu da güncel piyasa ekranlarında sizler için konuk etmeye devam ediyoruz. Şimdiki konuğumuzsa Avukat Nur Meran.
Merhabalar, ben Avukat Nur Meran. Yaklaşık 4 senedir avukatlık yapıyorum, Mersin'deyim. Eskişehir'de okudum, Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Keyifle okudum. Avukat mesleğini çok severek yapıyorum. Ben ağırlıklı olarak ceza ve aile hukuku alanında çalışıyorum. Şimdi üniversitede okurken ceza hukuku ve medeni hukuka karşı çok fazla ilgim vardı. Aslında okurken de bunu hissediyordum. Daha sonra ilk staj yaptığım yer de aile hukuku alanında ağırlıkla çalışan bir yerdi. O yüzden bir anda kendimi aslında aile hukukunu içinde buluverdim stajda. Daha sonra da zaten ceza hukuku eklendi ve benim ruhuma ve iş etiğime çok uygun olduğunu düşündüm. İki alanda da çalışmaya başladım diyebiliriz. Bir davada başarılı olmak aslında benim açımdan müvekkilin ne kadar tatmin olduğuyla bağlantılı. Şöyle anlatabilirim. Şimdi müvekkilin bir davadan neyi beklediği, nasıl bir sonuç beklediği çok önemli. Benim açımdan müvekkil eğer beklediğini alabiliyorsa bir davanın sonucunda bu benim için bir başarıdır. Şimdi bizim mesleğimiz hukuk yaptığımız için aslında baktığımızda sürekli değişen ve gelişen bir alan. Sürekli kanun maddelerimizin değiştiği, yeni içtihatların geldiği bir alan. O yüzden bizim sıklıkla bunları takip etmemiz gerekiyor güncel bir şekilde, güncel kalabilmemiz için aslında. O yüzden hem güncel değişimleri takip etmek hem de bunların üzerine kendi meslektaşlarımızla, hukukçularla tartışmamız gerektiğini düşünüyoruz. Bu şekilde gelişime ayak uydurabileceğimize inanıyorum. Biz de bunu sıklıkla yapıyoruz. Mesleğimizin zorlukları aslında biz 7/24 çalışan bir meslek. Uyuduğun zaman biten bir iş gününden bahsedemeyiz. Hani her zaman aslında biz çalışır vaziyette olmamız lazım. Çünkü müvekkillerimizin her an bize ihtiyacı olabilir. O yüzden hani elimizden geleni yapabilmek için de sürekli aslında irtibatlı ve iletişimde kalmamız gerekiyor. Hem onların hani iç huzuru için hem de hani güvenlikleri için bazen hani onlara destek olmamız gerekebiliyor. İfadeleri oluyor mesela, gitmemiz gerekiyor. Gecenin bir yarısı gidebiliyorsun. Aslında ben bu noktada özellikle almadığım bir dava türü, bir dosya konusu var diyemem. Sadece olayları ben her zaman olayların içinde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Evet, uzaktan baktığımızda böyle sıkıntılı bir durum olarak görülebilir, bir kırmızı çizgi olarak nitelendirilebilir ama hani bence her zaman olayın içeriğini bir incelemek, kişileri bir dinlemek gerektiğini düşünüyorum. O yüzden belli başlı bir kırmızı çizgim var diyemem. Olayları olayların içerisinde değerlendirip ona göre kendi kırmızı çizgimizi o noktada belirlemeliyiz bence. İzleyicilerimize öncelikle şunu aktarmak istiyorum. Ben her zaman her konuda bilen kişiye danışılması gerektiğini düşünen taraftayım. Şöyle mesela ben hasta olduğum zaman ne zaman bir doktora gidiyorsam bir hukuki problemim olduğunda bilen bir avukata gitmem gerektiğini düşünürüm. Her zaman böyle olması gerektiğine inanıyorum. O yüzden öncelikle her zaman alanında uzman, Bir avukata gidilmesi gerektiğine inanıyorum. Bizim ofisimizde de mesela birden fazla alanda çalışıyoruz. Ben aile ve ceza hukuku ile ilgileniyorum. Bizim ofisimizde iş hukuku, şirketler hukuku ve vesaire alanlarda da çalışılıyor. Herkes kendi alanında çalıştığı için o alana bakan insanlarla görüşülmesi gerektiğini bir kez daha deneyimlemiş oluyorum aslında ofisimizde. O yüzden her zaman bilen kişiye danışılması gerektiğini düşünen taraftayım aslında.